Yarışmacının celdi dayandı. Tarif marif de bulamadık. Ne edecek?
Aman Asuman ya, bulacağız bir çare. Panik yapma.
Aslında yarışma öyle çok ipimde değildir. Daha o Gıyas denen şef bozuntusuna gösteremiyorum, ona üzülüyorum.
Ya nereden biliyorsun? Belki sen yarışmaya kazanacaksın. Adam umurumda bile olmayacak.
Olur mu da kanal kanal cezi kesin görür.
Ben babamdan izin aldım. Yarışmaya geleceğim.
Hey iyi ettin, gel gel. Bana da moral olur.
Rosto?
Özel bir tarif değil ki o. Paluk.
Hayır.
Aa, Allah Allah. Altan nerede acaba? O da bize yardım ederdi.
O odasından çıkmıyor.
İnsan içine çıkacak yüzü kalmadı tabii ondan.
Ya burada hep Osmanlı tarifi var ama.
Ya bilmediğim şeyleri ettirmeyin ba. Aslında palı kolaydı. Ben buraya bir Eyfel Kulesi bile dikerdim.
Eyfel Kulesi ve balık. Harika bir fikir. Gerçekten yapabilir misin Asuman?
He, yaparım tabii. Benim Ağrı Dağı yapmışlığım vardır zamanında.
Ağrı Dağı mı?
Ya harika. Ya bir düşünsenize. Paris, Eyfel Kulesi aynı Sen Nehri ile Karadeniz'in birleşmesi kadar romantik. Bence bu harika bir fikir.
Ya.
Yapalım.
Tamam da bunu yapmak için Eyfel Kulesi'nin maketi lazım.
O kolay. Benim odada var. Hadi hadi yapalım.
Yapalım, yapalım haydi. Kaldır.
Nasıl yapacaksın ya? Demek buna diyeceksin hamsiyi.
Ustalığımı konuşturacağım. Bütün dünyayı göstereceğim. Özellikle de ona.
Gıyasettin.
Adı Batasuca. Ha, onun böyle böyle içini açacağım, içini dışına çıkaracağım. Onu böyle yerlerde süründüreceğim. Çamurlara yatıracağım, kızgın yağlara atacağım. Atmazsan bana daha Asuman demesinler.
Asuman abla çok alemsin. Ben şunları çöpe atıp geliyorum.
Ne bağırışıp duruyorsunuz? Ne oldu?
O ne be? Kusmağa benziyor.
Ya saçmalama lütfen. Ben bu özel karışımı yüzüme sürüyorum ama önce dolapta bekle dediler.
Ben de bunları koyun altına atıp geliyorum.
Altan'dan haber var mı?
Yok. Az önce baktım kapı duvar.
Hadi başlayalım.
Haydi artık hazırsak gidelim.
Ha, Cülfilan şeyleri, okumuş pirinçleri getir.
Altan abi yok.
Altan nerede?
Hey, kendini odaya kapatmış olmasın?
Altan!
Neredesiniz kuzum?
Ben mutfak robotu değilim matmazel. Bekleyin 2 dakika. Kıyamet kopmaz.
Aa, ne bu takla?
Bir de bilmezden geliyor utanmadan.
Yok bir şey. Hadi buyurun çıkalım.
Uy, çok heyecanlıyım. Kalbim ağzımda atıyor.
Ben sana ne dedim? Nefes al ver. Al böyle değil. Burundan al, ağızdan ver.
Hadi gidelim.
Haydi, haydi geç kalıyoruz. Haydi, haydi kızlar. Bayağı kalabalıkmış.
Şunu bana ver artık, yorulmuşsundur, ağır.
Ben sana güvenmiyorum. Senin sağın solun belli olmaz. Ben taşırım.
Evet. Yarışmacılarımızı yerlerine alalım.
Beni çağırıyorlar.
Heyecanlanma ve konuştuğumuz gibi. Haydi, haydi.
Burundan al, ağızdan ver.
Başarılar.
İnşallah. Ne ettin?
Sıram gelince görürsün.
Ama yedik yemeğimi sanki. Buradan bir koku geliyor.
Ne kokusu?
Böyle ekşi yemek kokayı.
Değerli jüri üyelerimiz de yerlerini alıyorlar.
Eyvah.
Ay, Gıyasettin.
İşte şimdi bittik.
Aroması yerinde, sosu kıvamında.
Çok anlaymış gibi.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi Asuman Usta'nın özel tarifine geldi sıra.
Efendim, tarifime geçmeden önce söyleyecek iki çift lafım vardır. Bu jüri koltukları çok kıymetlidir. Lafım sizlere değildir. Ha o ortadaki şahıs kalksın oradan. Hak etmeyin.
Yeter ama herkes haddini bilsin.
Ben de onu diyorum. Haddini bil, kalk oradan.
Asuman Hanım lütfen böyle konuşmaya devam ederseniz sizi diskalifiye etmek zorunda kalacağım. Lütfen sunuma geçin.
Peki efendim.
Efendim, tarifim bana aittir. Yani oradan buradan aldığım tariflerden yapmadım.
Çok yaratıcıymış gerçekten. Ya, güzel fikir. Ya fikir güzel. Yani fikir güzel.
Efendim, bu eserim Paris'te, Karadeniz'de bulunan ve bir nehir olan...
Sen, sen, sen.
Ben ne?
Nehir.
He, Sen nehrinden esinlendim.
Yani fikir güzel.
Bakıyorum gözlerini alamazsın.
Dinlerseniz. <laughs> Evet. Benim hesabım var.
He, öpelim o zaman.
Tövbe tövbe.
Ne tövbe tövbe, bükemedim bile öpeceksin öp.
Çeker misin elini? Sorarım acaba bu balığı nasıl yiyeceğiz biz? He? Böyle keserek mi?
Ay, ay, ne ettin da? Hile vardır ha. Ben de burasından verecektim, bilerek yaptım.
Ya vallahi bilerek yapmadım.
Bilerek yaptım.
Sabotaj!
Nasıl yapmadın be, nasıl yapmadın? Senin yüzünden oldu.
Ne yaptın?
Sus be, kokutun zaten her tarafı.
Sensin kokmuş.
Bana bak sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Ne biçim?
Asuman Hanım yapmayın.
Bu kadın hep böyle.
Yok ya! Ne demek bu kadın hep böyle? Seni vallahi...
Eyfelmiş, beğenmedim işte, beğenmedim.
Ha, öyle mi? Ama bu Eyfel kadar kafana taş düşsün senin. Beğenmediysen...
Asuman Usta, Asuman Usta, aman.
Seni lütfen, sana da yapma. Bağırma lütfen. Lütfen, ay, balıklara bak. Bırak, bırak, bırak. Teyze, bırak. Bırak, bırak. Çocuğu bırak, çocuğu bırak.
Anam, lan benim ödevim o. Gel buraya, gel, gel, gel. Ödevim o benim, gel, gel yavrum, gel, gel.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kestik!
Ne yapıyorsun?
Kestik!
Yürek mi yedin sen? Yürek mi yedin? Öldürürüm seni. Öldürürüm. Seni. Bırak.
Yaren!
Öldürürüm seni. Kimi öpüyorsun be sen? Kimi öpüyorsun?
Yaren.
Ya seni öpmeye çalışıyor.
Şu karıyı alsanıza buradan yahu! Ne dedin sen? Ne dedin sen? Bir daha da bakayım. Ya ne yapıyorsun? Gel buraya. Ağzını kırarım lan senin. Artist! Karı kim lan?